Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Dalgalı yol parkurundayız. En sevilen ve en zorlu parkurlarımızdan bir tanesi bildiğiniz gibi. Ve bugün ise son zamanların en güzel serilerinden oluyor diyebileceğimiz süper kamyonlarla bugün ise daha önce biliyorsunuz Tofaşları karşılaştırdık. Aşırı sevilmişti. Renault'ları karşılaştırdık. Çok sevilmişti ve bugün de karşınızda süper S U V'ler var arkadaşlar. Süper kamyonlar versus süper S U V'leri bugün dalgalı yol parkurunda yarıştıracağız. Arabalara bir bakalım. Burada yine en yeni arabalar, en süper S U V'lerden Audi Q yedi, yanında Range Rover'ı görüyorsunuz. Burada Mercedes G L ve burada ise B M W X yedi bizlerle. dört tane süper S U V, dört de süper kamyonumuz var. B M C Fatih var en ön sırada. Daha sonra Isuzu N P R, burada Renault kırk ayak ve en sonda ise Ford Cargo bizlerle. Gerçekten kamyonlarımız aşırı süper diyebilirim. Arabalar zaten süper S U V'lerden. O zaman hazırsanız şöyle güzel bir karşılaşma olacak arkadaşlar. Çünkü dalgalı yol parkuru bugün hem S U V'leri hem kamyonları aşırı derecede zorlayacağını düşünüyorum. O zaman şöyle mükemmel bir araba Mercedes G L karşınızda. Abi araba canavar. Çok güzel gözüküyor. Hazırsanız Örümcek şu an için dalgalı yol parkuruna başladı. Bakalım performansı nasıl olacak çok merak ediyorum. Çünkü dalgalı yol parkurlarını hatırlayacaksınız. Yani normal araba da olsa, çok hızlı araba da olsa burada diskalifiye oranı çok yüksek oluyor arkadaşlar. O yüzden şu an için Mercedes G L'yi dikkatli bir şekilde izleyelim. Çok güzel gidiyorsun. İlk bölgeyi rahatlıkla geçti. Dalgalar da biraz az geliyor şansına örümceğin. Çok güzel devam ediyor umarım. Devamında da aynı başarı gelir. Abi bu işi bitirir ya. Örümcek yapar gibi gözüküyor. Burada biraz dalga yoğunluğu çok fazla ama sıkıntı olmadı. Gayet iyi. Ve buradan da geçti. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Burada böyle etrafını bir tur dönüyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrardan devam ediyor. Bitmiyor. Ama bu bölge biraz daha kolay arkadaşlar. İlk bölüme göre şu anda Mercedes G L'nin performansı muhtemelen değil yüzde yüz başarıya ulaştı.
Diyebilirim. Birazcık tamam dur. Dur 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 dur. Birazcık arkayı kaydır. Kaydır kaydır. Geri gel abi. Geri gel. Uçup karşı tarafa geçmesi lazım. Şimdi işte bu kadar. Yere de düşse sıkıntı yok arkadaşlar. Önemli olan parkuru bitirebilmesi. Gerçekten süper S U V'lerden Mercedes G L'nin performansı çok ama çok güzeldi. Şimdi bakalım B M C Fatih neler yapacak? Recep abiyle devam ediyoruz. B M C Fatih'i kullanacak süper bir kamyonumuz. Gerçekten çok sevilen bir kamyon haline geldi B M C Fatih ve diğer kamyonlarımız. Bakalım dalgalı yol parkurunda kazananlar süper S U V'ler mi yoksa süper kamyonlar mı olacak göreceğiz. Yalnız bu parkuru bitirmek yani öyle zor ki arkadaşlar. Yani özellikle kamyonlar bu parkurda fazla zorlanacağını tahmin ediyorum sadece. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Ova! Vay vay vay. Yalnız bunlarda motor çok güçlü. Araba çok yüksek. Gerçi motor durmaz abi bunun ya. Çok rahat bir şekilde bitirirler gerçi. De birazcık işte araba biraz büyük ve yüksek olduğu için, uzun olduğu için takılabiliyorlar kasislerde, dalgalı yollarda. O biraz sıkıntı olabilir. Onun dışında bakıyorum. Bas. Allah, kaydırma kaydırma. Abi dalga geri ittiriyor. Vallahi motor durdu. Abi ne yapıyorsun ya? Bak ha dediğim olay gördünüz mü? Lastikler boşta kalıyor arkadaşlar. Kasislerden geçerken maalesef aracın uzunluğu çok fazla oluyor ve lastik boşta kaldı. Bir ileri bir geri derken motor durdu ama çok erken durduğunu söyleyebilirim. Gerçekten süper kamyonlar kötü bir başlangıç yaptı arkadaşlar dalgalı yol parkuruna. Sırada Range Rover var. Bakalım süper S U V'lerden Range Rover bugün nasıl bir performans gösterecek? Araba ultra lüks süper bir S U V. Zaten görüntüden de anlıyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir araba. Bakalım performansı nasıl olacak dalgalı yol parkurunda? Çok merak ettiğim arabalardan bir tanesi. Şu ana kadar S U V'lerden bir başarı, kamyonlardan ise maalesef bir başarı bile gelmedi. Allah abi. Bu ne böyle? İnanılmaz derecede suyun içinde gördünüz değil mi arabanın geçişini? Allah, Recep abi, Recep abi dur. Recep abi suyun içine girdi, kaçıyor. <laughs> Recep abi kaçmaya başladı. Yalnız Range Rover be. Çok iyi gidiyor şimdilik ama sıkıntı olabilir mi? Suyun içine girdi ve yapma bunu ya. Abi niye böyle oluyor?
Ya çok erken diskalifiye geliyor. B M C Fatih de çok erken maalesef motor durdu. Range Rover da bitirebilmesi lazımdı ama maalesef, maalesef Range Rover'ın performansı dalgalı yol parkurunda başarısız oldu arkadaşlar. Şimdi Superman'le Isuzu N P R'yi izleyeceğiz. Yine çok süper kamyonlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Çok seviliyor gerçekten. Bakalım dalgalı yol parkurunu bitirebilecek mi? Ya ben Isuzu'ya güveniyorum. Ya Isuzu yüzde doksan beş ihtimalle bu parkuru bitirecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ya B M C Fatih bitiremedi ama Isuzu yüzde doksan beş diyorum. Bakın unutmayın söylediğimi. Şu kamyona bakın. Muhteşemsin. Abi resmen uçarak gidiyor. Bak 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 bak. İnanılmaz güçlü arkadaşlar. Yalnız şuradan geçerken sorun olabilir. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Güzel. Burada da sağ tarafta kal. Aşağı düşüyor. Oo, yalnız araba niye sağ tarafa doğru gitmeye başlıyor? Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Aman çarpma Batman'e. Çok güzel geçti. Yalnız aşırı derecede dalga arabanın yönünü değiştiriyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama çok fazla zorluyor kahramanlarımızı. Şu an için Batman artık yavaş yavaş parkurun sonuna geliyor arkadaşlar. Batman diyorum, Superman. Gerçekten çok iyi gidiyor. Buradan sonra zaten ben bir diskalifiye geleceğini sanmıyorum. Son bir bölge artık. Isuzu. Abi olay bu kadar basit ya. Isuzu ya. Abi çok iyi performans gösterdi. Ve son uçuşu da çok güzeldi. Abi olay budur. Isuzu varsa başarı vardır arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Mercedes G L'den sonra ilk başarıda süper kamyonlardan Isuzu N P R'den geldi. Kaptanla devam ediyoruz. Audi Q yediyi kullanacak. S Q yedi hem de Sport Q yedi. Çok güçlü bir araba. Çok süper bir S U V. Bakalım kaptan bugün neler yapacak? Bu zorlu parkurda göreceğiz. Çünkü şu ana kadar başarı oranı biraz düşük arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi birer araba ve birer kamyon parkuru bitirebiliyor. Bakalım Q yedi neler yapacak da. Q yedi de tam bir canavar abi. Bu araba bu parkuru bitirememesine ihtimal yok arkadaşlar. Bak o kadar diyorum. Ya bu araba bu parkuru her türlü bitirir. Onu söylüyorum sizlere şimdiden. Q yedi çok güçlü gidiyor. Dikkat et. Güzel geçiyor. Geçişleri falan çok sağlam bu arada. Ya onu söyleyeyim. Bak Batman'e çarpma. Batman'e çarpma, yanından geçti. Abi ben size dedim ya. Q yedi bitirir arkadaşlar. Hiç korkmayın. Q yedi bu işin üstesinden gelecektir. Çok güzel gidiyor kaptanın performansı şu an için dalgalı yol parkurunda. Buradan geçti.
Son bir iki dalga kaldı abi. Buraları da zaten yani bitti diyebilir miyiz artık? Ki evet diyebiliriz. Buradan sonra sıkıntı olmaz arkadaşlar. Vallahi bugün inanılmaz performanslar görmeye başladık. S Q yedi inanılmaz bir araba. Gerçekten performansı çok iyiydi. Gördüğünüz gibi iki tane süper S U V bugün dalgalı yol parkurunu bitirdi. Bir tane de süper kamyon parkuru bitirdi. Bakalım sıradaki kahramanımız ve arabası, kamyonu neler yapacak arkadaşlar. Bu kamyon gerçekten canavar bir kamyon. Şunun duruşa bakın ya. Abi efsane gözüküyor gerçekten kırk ayak. Bakalım performansı nasıl olacak. Sonra da bir X yedi izleyeceğiz. Demirden kullanacak arkadaşlar ama önce Renault kırk ayağı Premium'u izlememiz lazım. Yalnız bu araba, bu kamyon abi bu kadar yükle nasıl bitirecek bu dalgalı yol parkurunu? İnanın çok merak ediyorum. Ya bitirebilecek mi? Ona da çok emin değilim arkadaşlar. Ve, ve iyi çıktı suyun içinden. Abi dalgalar çok yükseliyor. Allah, sanırım kalacak burada gibi gözüküyor. İyi çıktı. Vallahi o suyun içinden çıktıysa gerisinde sıkıntı olmaz arkadaşlar ama çok zorlanıyor. Aşırı zorlanıyor arkadaşlar. Yani buradan çıkması ciddi anlamda sorun olur. Abi takılıyorlar. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Takılıyorlar arkadaşlar. Bakın lastikler boşa dönüyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yani boşa dönüyor abi. R'ye de alsa gitmiyor. İleriye de alsa gitmiyor. Şu an arka lastikler tamamen boşta arkadaşlar. Gitmiyor ki. Araba nasıl gidecek abi? Bak takıldı kaldı. Şu an motorda bir sıkıntı yok ha, onu söyleyeyim. Motor sapasağlam. Bakın araba vitese geçiyor yani. Sıkıntı yok ama gitmiyor. Lastikler boşta kaldığı için. Bak şu an bak lastiklerin hepsi boşta abi. Suyun içinde, havada kaldı, askıda kaldı. Şu an kurtarmayı deniyor Baldi ama zor abi. Devirme. Yani burada bir hareketle bir şeyler yapar mı? Çok merak ediyorum ama çok da bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Biraz zorlamasını ben bekliyorum. Hani belki kurtarır diye bekliyorum arkadaşlar. Kurtarırsa deneriz. Ama daha fazla sanırım zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Maalesef, maalesef Renault kırk ayak Premium'da bugün diskalifiye oldu. Ve şimdi son arabamız, son süper S U V'miz B M W X yediye bakın. İnanılmaz bir şey ya. Abi çok güzel bir araba değil mi? Çok güçlü, çok süper bir S U V. Bakalım performansı nasıl olacak dalgalı yol parkurunda göreceğiz. Şu an zaten S U V'lerin performansı kamyonlara göre çok daha iyi arkadaşlar. Şu arabalara bakın ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz gidiyorlar. Burada evet maalesef Baldi kırk ayakla başarısız oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diskalifiye de olabilirler, başarılı da olabilirler.
Başka bir zamanda başarı görürüz. Hiç belli olmaz. Şu an için Batman'e vurma. Oy Allah, Range'e de vurdu. Batman'e vurmadan sıyırdı. B M W X yedi. Sen çok güçlüsün ya. Abi şunun araba inanılmaz bir araba ya. Gerçekten Demir Adam'ın arabası çok ama çok güçlü. Çok süper bir S U V. Performansı inanılmaz iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın son bir iki dalga kaldı ve artık buradan sonra zaten diskalifiye gelmez arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir performans izledik. Gerçekten çok güzeldi. Demir Adam'ı tebrik etmek lazım arkadaşlar. İyi bir iş çıkardı ve bugün süper S U V'lerden toplamda üç araba başarılı oldu. Bir de diskalifiye var. O da Range Rover. Bakalım şimdi son kamyonumuz Ford Cargo neler yapacak? Ford Cargo'nun kesin bitirmesi lazım arkadaşlar bana göre. Çünkü kamyonlardan sadece bir başarı gördüğümüz için en azından iki başarı gelirse Ford Cargo ile biraz daha böyle güzel performans elde etmiş olacak süper kamyonlar. Ama yine de bilmiyorum, bakacağız. Abi çok dikkat etmesi lazım. Yavaşça döndü. Şu an için devam ediyor. Oba! Allah, yavaş yavaş. Abi bu parkuru Ford Cargo bitirir bence ya. Bilmiyorum, bana bitirecek gibi geliyor arkadaşlar. Ya benim tahminim o yönde. Bitireceğini düşünüyorum. Abi yalnız bu tam bir canavar çıktı ya. Öyle güzel giriyor ki suyun içine falan. Yani hiç motoru duracakmış gibi durmuyor arkadaşlar. Çok sağlam ilerliyor dikkat ettiyseniz Ford Cargo. İleride Range Rover var. Orayı geçebilirse çok güzel olacak. Batman'e çarpma dostum Thor. Güzel. Abi dikkat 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 dikkat. Çok güçlü be. Abi gerçekten çok güçlü bir kamyon var şu an için. Karşınızda Ford Cargo izliyorsunuz Thor'la. Gerçekten inanılmaz bir performans geliyor, onu söyleyeyim öncelikle. Bayağı başarılı çıktı. En azından Isuzu'dan sonra bir başarı daha gelirse kamyonlar için iyi bir başarı olacak arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Artık son geçiş. Bundan sonra zaten diskalifiye gelmez. Ford Cargo. Burayı çıkar mısın? Tabii ki çıkar abi ya. Nasıl çıkmasın arkadaşlar? Mükemmel bir performans. Ford Cargo. <laughs> İşte budur be. Abi gerçekten işte budur. Kamyonlar bugün çok iyi mücadele etti arkadaşlar. Ama sonuç olarak iki diskalifiye oldu kamyonlardan. Süper kamyonlardan iki diskalifiye iki başarı. Süper S U V'lerden bir diskalifiye üç başarı alarak bugün S U V'ler kamyonlara göre daha başarılı oldu arkadaşlar. Performanslar aşırı güzeldi. Yine süper kamyonlarımızı farklı farklı arabalarla yarıştıracağız. Onu söyleyeyim sizlere. Çok eğlenceli oluyor. Siz de çok sevdiniz. Bu seriler devam edecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.